Herkese merhabalar, Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar yine çanta sapı yapıyoruz. Yapımında çok kalın ya da çok ince olmayan orta kalınlıkta bir makrome ipi aparat kullandım. Bir de üç numaralı tığ kullanıyorum. Yapımı son derece kolay ve e, kesinlikle esnemeyen bir çanta sapı arkadaşlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle bir tane sıkılama zincirini yaptıktan sonra aparatımızın içinden ilmek topluyoruz. Hemen batıyorum, ilmeği çıkarıyorum ve kapatıyorum. Bu ipimizi de içinden yürütüyoruz. Tekrar bir ilmek çıkarıyorum, kapatıyorum ve tığımda tutuyorum. Modelimiz tunus işi arkadaşlar. Bu şekilde beş tane ilmek topluyoruz. Bunu aparatsız yaparsanız zincir çekip zincirin üzerine batarak toplayabilirsiniz. Şöyle beş ilmeğimi topladıktan sonra ilk ikisini birlikte alıyorum. Bakın dört ile beşi. Diğer ilmeklerimi normal bir şekilde topluyorum. İlk sıramızı yaptıktan sonra şimdi bu sırada hemen modelin yapımına başlıyoruz. Tığımdaki kenar ilmeğim, sıradaki ilmeğimi tek olarak örüyorum. Şu ortadaki ilmeğimiz var. Onun şu alt kısmına batarak tığımı arkaya çıkarıyorum ve ilmeği çekip sonrasında bu ilmeğe tığımı batırıyorum ve ikisini birlikte şöyle çıkarıyorum. Yanındaki ilmeği tek olarak örüyorum ve kenar ilmeğimizi şöyle arkadaşlar arkasındaki ilmekle birlikte alıyoruz. Tek olarak değil, ikisini birlikte alıyoruz. Şimdi ilmekleri toplarken yine ilk ikisini birlikte, diğerlerini teker teker topluyoruz. dört ile beş birlikte, diğerleri normal topluyoruz. Şimdi sıradaki ilmeğimi yine örüyorum. Her sıra birbirinin aynı. Ve ortadaki ilmeğin bakın şu altındaki boşluktan tığımı arkaya çıkarıyorum. Ve ilmeği çekiyorum. Çektiğim ilmeği diğer ilmeği tığıma geçirdikten sonra ikisini birlikte örüyorum. Bu şekilde aradan geçirdiğimiz için arkadaşlar kesinlikle esneme yapmıyor. Yanındakini ördüm ve kenar ilmeğimi yine çiftli aldıktan sonra ikisini birlikte topluyorum ve diğerlerini Normal toplayıp sırayı tamamlıyorum. Tekrar bakın devam ediyoruz. Bir ilmek örüyorum. Ortadaki ilmeğin tam şu ortasından batıp tığımı arkaya çıkarıyorum. Bakın arkadaki ilmeğimizin de şöyle ortasından çıkarıyorum. Sonra ilmeğimi tığa alıp ikisini birlikte örüyorum. Ve bir ilmek ördükten sonra kenar ilmeğimi çiftli alıp sıramı tamamlıyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben şimdi bunu yeterli uzunlukta devam ediyorum. Sonrasında diğer tarafın aparatını yine birlikte takıyoruz. Modelimizin arka yüzü de bakın bu şekilde. Hemen hemen arkası ve önü aynı görüntüde gibi. Şöyle devam ettim arkadaşlar. Bunun herhangi bir ölçüsü yok. Bunu kullandığınız bir çantaya ölçebilirsiniz. Ya da çapraz olarak boynunuzdan geçirip ölçebilirsiniz. Arka yüzü bu şekilde. Bakın dediğim gibi esneme yapmayan bir sap. Şimdi bunun diğer tarafının aparatını birlikte takıyoruz. Şöyle aparatı arka tarafına alıyorum. beş ilmekle başlamıştık. Tığımda kenar ilmeğim. Boşluktan batıyorum. Hemen ilmeği çıkarıp kenar ilmeğimle birlikte kapatıyorum. Sıradaki ilmeğimi tığıma alıyorum. Boşluktan batıyorum. İlmeği çıkarıyorum ve ikisini birlikte kapatıyorum. Bu şekilde beş ilmeğimizi aparatın içine batarak kapatıyoruz. Ve en son ilmeğimi yine örerken yaptığımız gibi şöyle çiftli alıp kapattıktan sonra bir zincir çekiyoruz. Böylece arkadaşlar bakın bağlantımız oldu. Diğer tarafımız da bu şekilde. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.